Tam ölçü Sinop'un yöresel un helvasını yapıyoruz. üç su bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı yani. Şöyle bir kepçe dolusu da tereyağı. Tereyağıyla çok lezzetli oluyor. Tereyağı olmazsa olmazımız. Ve tabii ki bir taraftan da şerbetini koyduk. Tam üç litre su var bunda ve bir buçuk litrede, bir buçuk kiloda şeker var. Suyla şeker iki katı olmalı mutlaka. bir kilo ise iki kilo, iki kilo ise dört kilo su olmalı litre. İki katı ölçü olmalı. üç su bardağı sıvı yağımız ve dolu dolu bir kepçe de tereyağımızı koyduk. Güzelce kızdırdık. Güzelce kızdırmazsak yağ çeker. Bol tereyağlı, sıvı yağlı helvamızı şöyle karıştıralım. Ne kadar un koyduk? üç su bardağı sıvı yağına yaklaşık beş su bardağı un koyduk. Ve tam ölçü gördüğünüz gibi. Tam kırk dakika veya elli dakika en az bunu kavuracağız. Güzelce kahverengi olana kadar iyice kavuracağız yavaş yavaş. Bizim Sinop'un un helvası gerçekten de çok lezzetli. Çok lezzetli olduğu için yavaş yavaş kavuruyoruz. Onun kokusu tamamen çıkıyor ve e, karamelize olmuş gibi oluyor böyle mis gibi. Yavaş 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 şimdi altını kıstık. Bunu kavuruyoruz. Bir yandan da şeker şerbetimiz kaynayacak burada. Fokur fokur kaynayacak. Evet. Tam böyle güzel oldu. Tam ölçü. Unumuz, tereyağımız gördüğünüz gibi. Tereyağlı daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. kırk elli dakika boyunca kavurmaya devam edeceğiz. on dakika sonra helvamız hafiften sararmaya başladı. Sütlü kahverengi rengini aldı. Böyle devam edeceğiz. Ağır ağır yavaş yavaş kırk elli dakika kavurmaya dibini tutturmadan devam edeceğiz. Sinoplular için un helvası çok özeldir.
Nişan yapacağımız zaman, eskiden söz yapacağımız zaman mutlaka söz helvası olur, damat helvası olur, nişan helvası olur. Hangi birini sayalım? Çocuğumuz doğduğu zaman kız ya da erkek fark etmez. Muradımıza erdik diye mutlaka un helvası olur. Bu güzel lezzet devam etsin geleneklerimizde yaşasın diye biz yine helvamızı yapmaya devam ediyoruz. Çok özel bir lezzet bize göre. Ve tabii ki en çok satan ürünlerimizden biri bu e, muhteşem lezzeti sevenleriyle buluşturmakta ayrıca bir onur, gurur. Gerçekten de çok mutlu oluyoruz beğenildiği zaman. O yüzden her gün de böyle taze taze yapıyoruz. Biraz sonra bu yumuşayacak. Kendini salacak deriz. Yaklaşık o da yarım saat bulacak. Aşama aşama yine sizlere göstermeye devam edeceğim. Yaklaşık yarım saattir kavuruyoruz helvamızı. Gördüğünüz gibi baya baya kahverengileşti. Son on on beş dakikası ve kaynar kaynar suyumuzu buradan dökeceğiz. Ve evet, helvamızın sonuna doğru yaklaştık. Bakın iyice kahverengileşti. Biraz sonra suyunu vereceğiz şimdi. Şimdi foşur foşur coz edecek. Başla. Bakın helvamızın muayenesi olmak üzere. Evet. Oo. Foşur foşur ediyor gördüğünüz gibi. Coz yaptı. Aman Allah'ım. Tamam. Şimdi hemen hızlıca karıştırıyoruz. Yavaş yavaş. Aman ha, bu aşama çok önemli. Sakın sakın yanmayın. Şimdi hızlıca karıştıracağız. Bu suların hepsini çekecek. İyice ezeceğiz. Burası çok önemli. Yaklaşık bu işlemde on dakika sürüyor. Bakın suyunu çekmeye başladı bile. Hiç içinde pürüz kalmayacak şekilde helvayı eziyoruz böyle. Güzelce.
Ve helvamız gördüğünüz gibi toparladı güzelce, suyunu da çekti ve tencereye hiç yapışmıyor gördüğünüz gibi. Bitti. Şimdi hemen servis tepsisine alıyoruz. Evet. Tamam. Ve afiyet olsun. Dumanı üstünde sıcak sıcak.